Mehmet Mustafa duydun mu? Muhtar yeni traktör almış.
Duymadım da abi, akşam gidelim bir hayırlı olsun diyek, bir de çayını içek, e, çıkak gelelim.
Ne diyor Mustafa abi, gidelim mi akşam?
Olur Mehmet abi, akşam oğluna haber salak da çay içsin içecek inşallah.
Traktörün rengi mavi mi kırmızı mı kardeş?
Kırmızı maşallah.
Hayırlı olsun.
Amin.
Hayırlı olsun. Çavuş emmi, öğretmen hanım da yeni atamış bizim köye.
Köyümüze hoş geldin öğretmenim.
Hoş buldum amca.
Uşaklar yolunu bekler vallahi.
Ne vakittir yolumu gözler öğretmen hanım.
Ben de buraya atandım öğrenince. Düştüm yollara geldim hemen.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin hocanım.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Günaydın çocuklar. Oturabilirsiniz. Ben yeni öğretmeniniz Elif. Bugün çok özel bir gün. Birlikte başka bir dünyaya adım atacağız. Çocuklar, bu haritaya baktığınızda ne görüyorsunuz? Başka? Gel göster bakalım.
Şu, şurada.
Evet, doğru gösterdi arkadaşınız. Ama bu haritaya sadece bakmayacağız. Anlamaya çalışacağız. Her köşesinde kimlerin olduğunu, nerelerde ne hayaller kurulduğunu. Bugün sizlerle geleceğe dair bir yolculuğa çıkacağız.
Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Çıkabilirsiniz. Sen neden çıkmadın Melike? Bir şey mi söyleyeceksin?
Evet öğretmenim.
Gel bakalım. Ne söyleyeceksin, dinliyorum.
Öğretmenim, ben de büyüyünce sizin gibi bir öğretmen olmak istiyorum.
Ya, sen benden daha iyisi olacaksın Melike. Hepiniz birer ışık gibi parlayacaksınız. Saçların ne güzel olmuş. Annen mi ördü?
Hayır.
O zaman baban ördü.
Hayır. Dedem öldü. Benim annem ve babam yıllar önce melek oldular.
Melike, bak bu benim en sevdiğim toka. Artık senin olsun, tamam mı? Gel takalım.
Çok teşekkür ederim öğretmenim.
Bugün bütün soruları doğru bildin. Verdiğim ödevleri yapmayı unutma, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Aferin sana. Hadi şimdi eve geç bakalım. Yarın yine görüşürüz, tamam mı?
Yarın görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.
Ne oldu kızım, niye koşuyorsun?
Dede bak öğretmenim bana ne verdi?
Maşallah ne güzel yakışmış. Ne yapıyorsun kuzum, ders mi çalışıyorsun?
Dede, ben öğretmen olmaya karar verdim.
Canım maşallah öğretmen olursun inşallah. Derslerin iyi değil mi maşallah?
Bak Ela'cığım, ben de bu çocuk cıvıltılarının arasında yıllarca ders anlattım. Hayaller ektim. Birlikte oynadık, güldük, eğlendik. Sen de burada olmak ister misin?
Babaanne, abim nerede?
Abin de burada kuzum. Bakalım mı?
Evet.
Hadi gidelim. Melike.
Öğretmenim. Hep bu anın hayalini kurdum öğretmenim. Beni hayal kurmaya cesaretlendiren siz oldunuz. Siz benim öğretmenim oldunuz. Şimdi ben de öğretmenim.
Sana çok inanmıştım Melike. Verdiğim emanetleri ne kadar güzel yerine getiriyorsun. Gurur duyuyorum seninle yavrum.
Çocuklar tanıştırayım. Elif öğretmen benim öğretmenim. Beni hayaller kurmaya cesaretlendiren, benim hayatımı değiştiren kişi. Herkesin hayatına bir öğretmen dokunur. Benim hayatıma da Elif öğretmen dokundu.
Bundan yıllar önce öğretmeniniz Melike'ye söylediğim gibi, hepiniz birer gelecekte ışık gibi saçılacaksınız ve bu yurda, bu millete, herkese çok güzel evlatlar olacaksınız. Gurur duyuyorum hepinizle.